Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, dekor oyunu oynuyoruz. Evimizi dekore ediyoruz arkadaşlar. Neyse, hmm, oyunu başlatıp başlatma yeri nerede? Başlatma. Evet arkadaşlar, ben geleyim. Evet, geldim arkadaşlar. Burada reklam gözüküyor. Siz buna bakmayın. Devam. Ya. Evet arkadaşlar. Şimdi buradakini atıyoruz bu kutuya. Eğlenceli oyun, siz de yüklemeyi unutmayın. Hatta kanalınız varsa bunun videosunu çekin. Paketliyoruz ve sonra bunun eşyaları... Ay! Devam. Evet. Siliyoruz ve arkadaşlar evimizi dekore ediyoruz. Şöyle olsun. Select. Git. Evet. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, burada bir tane kutumuz var. Açıyoruz. Açıyoruz. Bunu yapsam. Neyse ya, ben reklamla yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu da açalım. Güzel, böyle kalsın. Evet. Yatağımız. Uy, çok iyi geldi. Hemen şunu da yapalım. Hayır. Evet, devam. Burada bir tane kutu var. Sonra açalım arkadaşlar. Açalım. Terlik galiba bunlar. Diğer köydeki terlik. Evet arkadaşlar, terlikleri asıyoruz. Bu pano burada kalsın. Sen de şurada kal. Ya ne güzel ya. Asıl bunlar burada olur. Bunu da buraya koyayım çiçeğimiz. Ya da bu şurada kalsın. Arkadaşlar en son biz bunu açacağız. Sürpriz bekliyor. Alarmı da koyarım. Ya nereye kayboldu? Sen burada mıydın? Arkadaşlar dur bir dakika. Bunu nereye koyabiliriz?
Ee, neyse çalar saati buraya koyalım. Böyle kalsın. <laughs> Komik. Yastığımız şöyle kedi yastık burada kalsın. Ee, arkadaşlar burada şey açık, kapatmayı unutmuşum. Evet, bunu da açalım. Reklam geliyor. Arkadaşlar bakalım bundan ne çıktı? Kulaklık. Uy, çok iyi. Arkadaşlar kulaklık kraldır, siz unutmayın. Git. Uy, bak ne çıktı. Seni koydum valla. Ya nasıl sığdıracağım seni? Arkadaşlar ben bunu şuraya koyayım. Bir şey burada bozuyor ama. Heh, şöyle koyarım. Çiçek burada kalsın. Evet, şimdi oldu. Gözlük mü? Onu da şeye koyalım. Çekmeceye ama sığmıyor. Seni nereye koyabilirim? Nereye? Senin yerin burası. iPhone alarm. Koymadığımız şey kalmamış. İlk önce şunları şuraya koyalım. Sen burada kal. Gözlüğü çekmeceye koyduk. Telefonu da çekmeceye koyalım. Koyulmuyor. Muhtemelen telefonu bir yere koyacağız ama. Yerde telefon mu oldu? Evet arkadaşlar, bitti.
Bakın şöyle oda oldu. altı dakikadır. Evet. on beşte on beş yapmışız. Oho, daha diğer bölümler var. Reklam. Evet arkadaşlar. Boş bekle. Evet arkadaşlar, bu sefer de buradayız. Evet, koyuyoruz. Sen çık bakayım. Başka ne kaldı? Heh. Ya. Evet. Kaldır kaldır. Ha, şimdi o. Evet, şöyle yapalım. Güzel arkadaşlar. Evet, pembe koltuk. Ha. Burada kelimeler İngilizce. Böyle kalsın. Evet. Sen de böyle. Tık. Aa! Evet, devam. Ee, dondu, evet. İlk önce şu şunu açalım arkadaşlar. Aa, yeniden reklam. Evet arkadaşlar, kurbanlık hayvanları görüyoruz. Hadi kaldırtalım şunları, kalk. Heh. Evet arkadaşlar, uy, saat geldi.
Bu tavana asmalık ha. Bu ne oğlum, Allah rızası için. Arkadaşlar şurada asmalık vardı ama. Evet var, oraya asalım. Evet devam. Saate baktım, o yüzden geç kaldık biraz. Evet. Sen de şuraya küçük şey. Sen şuraya. Ben şuraya. Ben buraya. Evet. Sıra bu nere, bu neresi olabilir? Bunu hiç anlamadım ama buraya koyayım. Sen şurada kal. Evet. Devam. Bunu aç koyduk. Ya. Evet. Evet. Dur bir dakika.
Koy. Koy. Konuşmadığımız için pardon. on dört yaptık çünkü orada bir eksik vardı. Evet. The curry. I'm like the curry. Bu ne oğlum? Evet. Ay. Devam. Yine kurbanlıklar geldi. Şuradan boyamaya başla. Güzel. Evet. Balkon galiba. Evet. Burası balkon. Balkonu severim. Başlayalım. Devam. Bakalım neler çıkacak. Oo. Güzel bitki çıktı. Bunu ortaya koy. Hayır ya, sen çıkma. Bir sürü bitki. Siz bir yere koymam lazım. Sen şuraya. Şuraya. Sen minnak bir bitkisin. Galiba orası bitki balkonu. Elbette devam ediyoruz. Minnak bitki. Çok bundan daha da minnak. Küçük minnak. Sen çok küçüksün. Sana kim verecek?
Bitti. Seni çok seviyorum. Tamam. Bilmediğim bir şey bu. Tepsi. Maskara oraya basıyordum bak. Gördünüz mü? Sadece yere gelebiliyor bu. Evet, bu tepsi galiba. Ne oğlum, minnak bir taneydi. Seni şuraya koyuyoruz. Hmm, kitap severiz. Evet, sen kapan. Ya yine aynı şeyler. Çıkartmayın artık şunları. İzleyiciler bile bıktı. <laughs> Üstüne koyalım daha güzel. Yok, koyulmuyormuş. Bu ne, kitap mı? Of ya, koyamıyorum. Sen şuraya gel. Burası kitap yeri olsun. Çekmece yani. Bir sürü kitap varmış. Bu kız kitap okumayı çok seviyor galiba. Elbet. Evet, bitti. Bitirdik. Güzel. Devam ediyoruz. Bu ne? Devam. Bas. Miss out. Home Decor. Devam ediyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar. Hmm. Burası kitap bokusu galiba. Burası da yemek. Tabak gibi şeyler. Hep kitapmış, anlayamadım. <laughs> Evet. Tamam. Heh. Devam. Eksil, eski, eskil. Sen şöyle yenileyelim.
Sen şöyle ol. Sen şöyle. Evet. Omlet et. İnşallah büyük bir şey gelmez. Küçük bir... Evet, devam ediyoruz. Bu burası galiba çalışma odası. Tam uyacak bir şekil bu. Oo, büyük geldi. Acaba bu ne? Aa! Devam ediyoruz. Evet, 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 evet. Evet. Ee, arkadaşlar çok seviyorum sizi. Hoşçakalın ve bye bye. Bu kadar. İki tane, üç tane oldu o kadar. Bye bye.